Bop, dedik. İsrail, Tahran'da İran devletinin korumasındaki HAMAS lideri Haniye'yi kaldığı odada tasfiye etti mi? Etti. Hizbullah lideri karizmatik isim Nasrallah'ı sığınağında F-35'lerden attığı bombalarla öldürdü mü? Öldürdü. Öncesinde Tayvan'da üretilen çağrı cihazları için Macaristan ve Bulgaristan'da paravan şirketler kurdu. Nasrallah'ın talimatıyla cep telefonlarından uzaklaşan yapı, çağrı cihazlarına yöneldi. Tayvan'da üretilen cihazlar MOSSAD'ın kurduğu şirketler üzerinden Roma'da yapılan pazarlıkla Hizbullah'a satıldı. İçindeki patlayıcılarla birlikte. Aynı anda düğmeye basıldı, Hizbullah hiç yaşamadığı şoku yaşadı. Öncesinde ve sonrasında hem HAMAS'tan hem Hizbullah'tan pek çok önemli ismi hedef aldı. Tasfiye etti. Doğru mu? Kesinlikle doğru. Böylesine bir destekle yürüyen Tel Aviv'in 7 Ekim saldırılarını bilmeme ihtimali, duymama ihtimali yoktu. False Flag, bir operasyon gerçekleştirildi. Tıpkı 11 Eylül saldırıları gibi. İsrail'in aldığı emirle bölgeyi ve dünyayı değişime götürecek eylemlere başlaması için kuvvetli bir gerekçeye ihtiyaç vardı. HAMAS bunu yaptı. Bunu verdi. Konser alanları basıldı, binden fazla insan öldürüldü, bir o kadarı da kaçırıldı. İsrail'in yıllardır yaptığı katliamlar unutuldu. Cevap vermek için gerekli zemin hazırlandı. Düğmeye basıldı ve o el hala düğmede. Doğru mu? Net. Ben de 7 Ekim saldırısıyla beraber, bunu yapan Amerika. İsrail'in önünü açıyor. Bölgede ve dünyada yeni bir dönem başlıyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dikkat, diye yazdım. Hem içeride hem küresel çapta bunu tek ben dile getiriyordum. Kimse olan biteni anlamıyordu. Meseleyi HAMAS Hizbullah İsrail üçgenine sıkıştırıyordu. Olay derindi. Siyasetçiler de askerler de gazeteciler de ıskalıyordu. Herkes kendi konfor alanından bakıyordu gelişmelere. Açalım. Hatırlayıp ilerleyelim. Değişim Kasım Süleymani'nin ölümüyle başladı. Bağdat'ta DRONE'larla vuruldu. Aynı zaman diliminde İran nükleer programının mimarlarından Muhsin Fahrizade, başkent Tahran'da aracına düzenlenen silahlı saldırıyla öldürüldü. Saddam'la Kaddafi ile ABD karşıtlığını öne alan isimler ve Baas rejimleri sindirildi. Bitirildi. Arap Baharı ile başlayan tahterevalli'nin bir ucuna İhvan geçti. HAMAS ile. Onun da silinmesi gerekiyordu. Baas gidiyor, İhvan HAMAS Hizbullah kalıyordu. Hepsi birden SUUDLARIN'da Körfez'in de korkulu rüyasıydı.
Hassas nokta burasıydı. Cetvelle çizilen devletlerin, para içinde yüzen yönetimleri korkudan uyuyamıyordu. Korku büyüdükçe Amerika'ya bağlılık artıyordu. Tek tek Washington'a geliyorlardı. Plan tıkır tıkır işliyordu. Orta Doğu'da bunlar olurken Rusya komik bir gerekçeyle Ukrayna'ya daldı. Amerikan medyası uydu görüntülerini günlerce yayınlayıp savaşı haber verdi. Amerika, Kuzey Akım boru hatlarını patlattı. Avrupa ile Rusya arasındaki ilişkiye son verdi. Bir süreliğine. Enerji Avrupa'nın da tıpkı bizim gibi yumuşak karnı YDI. Gaz da petrol de kesilince bir de nükleer silah korkusunu yaşayınca hızla Washington'a koştular. Araplar gibi. Zaten bekleniyorlardı. Buyur ettiler. Avrupa küresel iddiasını çöpe attı. Birlik olarak derin Amerika'ya sığındılar. Bittiler. Bu hamle Çin'e gönül veren başta Almanya olmak üzere AB'yi sarstı. Gerileme başladı. Volkswagen bile fabrikalarını kapatmaya başladı. Amerika Avrupa'yı yanına alıyor, Çin'i ötede yalnız bırakıyor, Avustralya, Japonya, Güney Kore ve Hindistan'la da çevreliyordu. Donanması zaten devamlı bayrak gösteriyordu. Oyunu görenlerin başında Çin lideri Jinping geliyordu. CIA'nın sahibi olduğu Tayvanlı Evergreen Marine şirketi tarafından işletilen Ever Given adlı gemi, SÜVEYŞ kanalı NDA yan yatıyor, trafiği durduruyordu. Bu doğrudan Çin'e uyarıydı. Pekin meseleyi biliyordu. Uyarıları alıyordu. İnşaat sektöründeki kriz de büyümenin yavaşlaması da Amerika'nın yaptığı derin hesaplardan bazılarıydı. Bu nedenle Jinping bir süre önce büyük Amerikan şirketlerinin patronlarını ve CEO'larını ağırladı. Bizi sakın terk etmeyin, dedi. Jinping iki büyük pazarını yani hem Avrupa'yı hem Amerika'yı kaybediyordu. Bir de yanı başında 700 milyon 25 yaş altı nüfusu olan Hindistan, kendisine karşı hazırlandığını izliyordu. Apple bile son ürününü orada üretiyordu. Çin'i Başkan Nixon'la beraber büyütmeye başlayan Amerika'nın Pekin'e yenilmesi dramatik olurdu. Ben hiç ihtimal vermesem de Ankara'da buna inanan çok isim vardı. Derin MAHFILERDEŞÖVALYELERİN birleşmesiyle Hindistan önemli oyuncu olacaktı. Daha önce Çin'e verdikleri imtiyazı, şimdi onlara devredeceklerdi. Bu da defalarca yazdığım gibi Hint-Avrupa koridorunun hayata geçmesi demekti. KORİDORDAKİ engel olma ihtimali bulunanların da tasfiyesi KAÇINILMAZDI.
İhvan HAMAS Hizbullah bu nedenle bitecekti. Küresel KONTRAT vardı. Büyük bir savaştı bu. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Dışişleri Bakanı Hüseyin Amir Abdullahiyan'ın bindikleri helikopterin havada patlaması, belki çağrı cihazı havada patladı, Şii eksenine kararlılığın gösterilmesi açısından tepeden en ciddi uyarıydı. Olay yerinde İsrail imzası görülse de asla ve kata yalnız değillerdi. CIA ve ortak istihbarat ağı gökyüzünden bilgi yağdırıyordu. İşin Türkiye'yi ilgilendiren pek çok yönü vardı. Türkiye'nin istemediği tehlikeli ve riskli bulduğu Büyük Orta Doğu Projesi, İsrail'e verilen görevle Amerika'nın sahne alışıyla başka bir kulvardan başka bir şekilde yürüyordu. Amerika Orta Doğu'da Akdeniz'deki enerjiyi ve trafiğini ele geçirip en büyük iki rakibi Avrupa Birliği ile Çin'i durduruyor, kontrol ediyordu. İmparatorluklarını sürdürmek için acımasızca ilerliyorlardı. İleride çok kişinin yanılgısı olacak olan Rusya ise yakın durduğu, destek verdiği İran'a dayak atılırken sessiz kalıyordu. Kalmak zorundaydı. Putin en yakın sırdaşlarından olan oligarklar Lev Leviev ve Roman Abramovich'in ilişkileri üzerinden Çabat Hahamı Berel Lazar'ın liderliğinde Yahudi dünyasına bağlanıyordu. Ukrayna lideri Zelenski'nin de Yahudi olduğunu düşününce, kurguyu anlamak zor olmuyordu. Rusya asla ve kata Çin'in yanında BRICS'de falan kalamazdı. Kısa süreliğine oraya park ettiler o kadar. Lavrov önceki gün ne diyordu? BRICS için yeni üye düşünmüyoruz. Amerika para üzerinden, enerji üzerinden, tedarik zincirleri üzerinden, formatlanan kapitalizm üzerinden, yapay zeka üzerinden, NATO üzerinden yeni kurguyu sahneye koyuyordu. Türkiye bunun dışında bırakılıyordu. Ekonomik baskılar ve YPG gibi unsurlar da günü geldiğinde kullanılmak üzere bize karşı büyütülüyordu. Amerika, HAMAS'ın 7 Ekim saldırısından bir gün sonra donanmasının en yeni ve en büyük savaş gemisi grubu olan USS Gerald R. Ford'u Kıbrıs açıklarına yolluyordu. Hedef Türkiye'den başkası değildi. Mesaj doğrudan Ankara'ya yollanıyordu. KARIŞMAYIN uzak durun, diyorlardı. Buradaki kaynakları size vermeyeceğiz, diyorlardı. Defalarca yazdığım gibi Türkiye'nin bu küresel kurguyu BOZAMASA'da engelleme ihtimali vardı. Biliyorlardı. Ankara Irak'la, Kalkınma Yolu Projesi, başlatıyor, imzalar atılıyor ancak Kerkük'te SİHA'larımız düşürülüyordu. Aslında dün de yazdığım gibi Obama ile Mayıs 2013'te kopan ilişkilerin faturasını önümüze getirmek istiyorlardı.
Yaşanan sorunlardan, gerilimlerden sonra doğuya yönelişimiz doğruydu. Ancak çok gerçekçi değildi. Yapılan her toplantının notları CIA'ya gidiyordu. Paranın değerini de gümrük duvarlarının boyunu da onlar belirliyordu. Önümüzde bizi bekleyen çok ama çok ciddi bir süreç vardı. Yeni bir algoritmaya, yeni bir politikaya, yeni bir anlayışa ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Batı blokunun oyununu doğru kodlayıp her şeye rağmen büyük pay alma şansımız var. Tabii bence.